Nej, förlåt mig, under de.
Merhaba, ben Fahrettin Demir. Rus dili eğitimini birlikte yürüteceğiz. Bu dersimizde kendinden bahsetme, tanışma ve Rus dili alfabesinden bahsedeceğiz. Здравствуйте. Меня зовут Fahrettin Demir. Я из Турции. Я турок. Мне пятьдесят лет. Я родился в Ризе. Я бизнесмен. Я живу в Kayseri. Я женат. Evet, ilk kelimemiz Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте resmi konuşmalarda söylenilen selamlaşmadır. Merhaba anlamına gelir. Arkadaşlar arasında, yakın dostlar arasında privet şeklinde de söylenebilir. Меня зовут, benim adım Fahrettin Demir veya Maya İmya şeklinde de söyleyebiliriz.
Я из Турции. Ben Türkiye'denim. Я турок. Ben Türk'üm. Мне kaç yaşındaysanız let. Мне пятьдесят лет. Ben elli yaşındayım. Я родился в Rize. Erkek olduğum için родился diyorum. Bayanlar için я родилась в Rize olacaktı. Я бизнесмен. Ben iş adamıyım. Я учитель. Ben öğretmenim. Bunun gibi kendi mesleğinizi söyleyebilirsiniz. Я живу Kayseri. Ben Kayseri'de yaşıyorum. Я женат. Ben evliyim. Bayanlar evli ise я замужем şeklinde söyler. Tekrar edersek Здравствуйте. Меня зовут Fahrettin Demir. Я из Турции. Я турок. Мне пятьдесят лет. Я родился в Rize. Я бизнесмен. Я живу в Kayseri. Я женат.